Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbine, salavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün sizlerle muhteşem bir celp esması paylaşacağım. Adabını ve usulüne uygun bir şekilde uyguladığınız takdirde amacınıza fazlasıyla ulaşmış olacaksınız. Biliyorsunuz okuduğumuz bütün ayet kelimeler, esmalar veyahut da sureler ancak saatinde adabına ve usulüne uygun bir şekilde, altını çizerek söylüyorum, amaç için okuduklarınızı. Amaç için eğer herhangi bir şey okumuyorsanız istediğiniz saatte, saniyede tabii ki okuyabilirsiniz. Değerli dostlarım, biliyoruz ki bir fabrikanın imal ettiği bir aletin veya bir motorun çalışması için mutlaka bir enerji ihtiyacı vardır. Enerjisiz bir motor kesinlikle hiçbir şekilde çalışmadığı gibi insanoğlu da devamlı zikir, taat halinde olması gerekiyor. Eğer ki zikirden, taatten ve ibadetten uzaklaştığı andan itibaren ne yazık ki kendisini sonsuz bir ızdırap, acı, sevdiklerini kendisinden uzaklaşır. Onun haricinde hayatı hiçbir şekilde yolunda ilerleyemez. Kısacası psikoloji veya bunalım dediğimiz hastalık yavaş yavaş kendisinde başlayabiliyor. Bu hepimizin hayatında ne yazık ki vardır. Değerli dostlarım, Allahu Teala'nın insanın vücudunda yarattığı en büyük şubelerinden biri kısacası kalptir ve nurani bir şubedir. Eğer ki insanın kalbi huzur ve mutluluksa, değerli dostlarım, dediğim gibi kalp Allahu Teala'nın vücudunda yarattığı en güzel letaif nurani şubelerden biridir ve kesinlikle hiçbir şekilde yabancı hiçbir cismi kabul etmez. Muhabbet, sevgiden, taatten, ibadetten ve zikirden başka. Değerli dostlarım, nasıl ki bir motorun içine doldurduğumuz herhangi bir maddenin saf ve temiz olması icap ediyorsa, kalbimize yüklediğimiz dua olsun, zikir olsun veya farklı herhangi bir şeye de kesinlikle hiçbir şekilde bir yabancı katkı maddesini yüklememiz gerekiyor. Peki kalbimizde bu yabancı maddeler nelerdir? Değerli dostlarım, kalbi bir fotoğraf makinesi olarak düşünün. Her gözünüzün değdiğini net bir şekilde çekiyor ve ruhumuza gönderiyor. Yani gözümüz neye değiyorsa kalp dünyamıza yansıyor ve kalbimiz belirli bir zamandan sonra artık bunalık bir şekilde görmeye başlıyor.
Bunun haricinde eğer ki yediğimiz içtiğimiz haramdan olursa, devamlı harama nazar ediyorsak, riya, gösteriş, kendimizi beğenmek, kibir, başkalarının kötülüğünü istediğimiz kötü düşünceler kalbimizde ve bedenimizde mevcutsa ne yazık ki bu dualarımızın önüne geçen en büyük perdelerden biridir. Kısacası dualarımızın bir an önce kabul olmasını istiyorsak manevi bazı kalp hastalıklardan kendimizi uzaklaştırmamız gerekiyor. En azından kalbinize ve içinize doğsa dahi bunları eyleme geçirmemek her zaman en mantıklısı. Çünkü insanoğlu biliyorsunuz, nefis en büyük düşmanımız. Çoğumuz kendi nefsimize hakim olamıyoruz. Zaten ona hakim olmaktan en zor olaylardan biridir. En azından kalbimize gelen kötü duyguları veya başkası için yapacağımız kötü düşünceler, bunu hiçbir şekilde eyleme geçirmememiz gerekiyor. Bir insanın kendini dedikodudan uzaklaştırması aslında o kadar zor bir şey değil. Veya haram şeyleri dinlememek o kadar zor bir şey değil. Veya harama nazar etmemek o kadar zor bir şey değil. Bu tamamen irade meselesi ve herkesin de yapabileceği şeylerden biri. Yani ben şu anda dedikodu yapmak istemiyorsam yapmayabilirim. Harama bakmak istemiyorsam bakmayabilirim. Haram yemek istemiyorsam yemeyebilirsiniz. Zaten kalbinde, estağfurullah, midesinde zerre-i miskal haram olan bir insanın kesinlikle duası hiçbir şekilde kabul olmaz. Ondan dolayı dualarınızın jet hızıyla kabul olmasını, bir an önce amaçlarınıza ulaşmak istiyorsanız o zaman yapmamız gereken en güzel şeylerden biri helal yoldan kazanacağız. Yediğimiz, içtiğimizin helalinden olması gerekiyor. Eğer ki zaten ahlakınızda, yaşam tarzınızda bir şeylerin ters gittiğine şahit oluyorsanız yavaş yavaş, mesela örneğin merhamet sahibi bir insansınız, sonraki zamanlarda merhametsiz olmaya başladıysanız, dilinizi gıybetten alamıyorsunuz, kulağınızı haramla kapatamıyorsunuz. Ondan sonra yavaş yavaş sizdeki manevi hallerin kaybolduğuna şahit oluyorsanız demek ki mutlaka haram yiyip içmeye başlamışsınız. Veyahut da cimri herhangi bir insanın evinde bir şey yemişsiniz veyahut da içmişsiniz. Değerli dostlarım, dediğim gibi bir insanın duasının bir an önce kabul olabilmesi için bazı dua perdelerini Yani kısacası dualarımızın önüne geçen o perdeleri kaldırmak için bu bahsettiğim şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve hangi dua, hangi saatte, hangi zamanda okunması tavsiye edilmişse o saatte ve o zamanda okursanız şayet bir an önce dualarınıza çok çabuk ve etkili bir şekilde ulaşmış olacaksınız. Ama önce gözlerimizi, midemizi, bedenimizi, dilimizi bazı dualardan uzaklaştırmamız gerekiyor. Değerli dostlarım, peki bugün sizlerle hangi duayı paylaşacağım? Dediğim gibi çok mükemmel bir celp paylaşacağım. Ya Cami esmasını. Biliyorsunuz Ya Cami esmasını en çok okuduğumuz celp esmalarından biridir. Mesela Ya Vedud nasıl karşı tarafın sevgisini kendimize çekmek için veyahut da hayatımıza aşkı, sevgiyi çekmek için okuyorsak, celp esmasının en güzel okuyabileceğimiz esmalardan biri ise Ya Cami esmasıdır. Bu da giden veyahut da uzun zamandır haber alınamayan ya da bir insanı kendinize çekmek istiyorsanız mıknatıs niyetini, estağfurullah, mıknatıs niteliğinde en güzel esmalardan biri de Ya Cami esmasıdır. Kaybolan, giden, uzun zamandır dediğim gibi haber alınamayan kişiler için okunabilir. Ayrıca Ya Cami esması hem kalp dünyamıza hem de cemalimize, mesela yüzümüze, simamıza hem letafet hem güzellik içinde okunabilir. Peki bunu nasıl okuyacağız? Bunun sayısı 114 defadır. İsterseniz 114 defa okuyun. Eğer ki zamanınız varsa veyahut da kendinize o iradeyi buluyorsanız Ya Cami esmasını da 1000 defada okuyabilirsiniz. Ama ben her zaman diyorum, duaların en önemlisi istikrarlı bir şekilde okunan dualardır. Sayısı az olsun hiç problem değil. Önemli olan o duaya her zaman devam edebilmektir. 114 defa haricinde de ben daha yüksek bir sayıda okumak istiyorum diyorsanız o zaman 1000 defada okuyabilirsiniz. Ya da 114 defayı 5'ten çarpıp o şekilde okusanız yine de amacınıza en kısa sürede ulaşmış olacaksınız. Bu duayı okumadan önce mutlaka başında ve sonunda 11 defa salavat-ı şerife getireceksiniz. Daha sonra kimin niyetini okunursa okunsun o şahsın anne adıyla zikretmeniz gerekiyor. Eğer ki anne adı bilinmiyorsa Havva olarak da geçebilirsiniz değerli dostlarım.
Peki ne kadar okuyacağız? Bu duayı isterseniz 41 gün, 21 gün, 11 gün, 7 gün okuyabilirsiniz. Bu sayıları tek bir şekilde, yani tek sayıları dikkat etmeniz bir şifre niteliğindedir. Ondan dolayı 7, 11, 21, 41 veyahut da 3 ayda devam edebilirsiniz. Ya da amacınıza ulaşıncaya kadar da devam edebilirsiniz. Belirli bir saati yoktur. Önemli olan tek şey o duaları arada dünya kelamı konuşmamak şartıyla ve niçin, hangi amaçla okuduğunuzu kendi kalbinize, ruhunuza, bedeninize yükleyip o duayı niçin ve hangi amaçla okuduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Diliniz duada, kalbiniz, ruhunuz başka bir yerde. Öyle bir şekilde dua okunmaz değerli dostlarım. Bir duayı okurken ona bütün enerjimizi, bütün ruhumuzu vermemiz gerekiyor. Eğer ki dua okurken herhangi bir odaklama problemi yaşıyorsanız, mesela dua okuyorsunuz, aklınız, fikriniz başka yerde, kendinizi bir türlü adapte edemiyorsunuz. Bundaki problem ise yediğiniz, içtiğinizi gafletle yiyorsunuz değerli dostlarım. Ondan dolayı duanızı eğer ki gaflet içinde okumak istemiyorsanız, güzel bir şekilde adapte olarak, odaklanarak okumak istiyorsanız, o zaman yemeklerinizi yaparken mutlaka ve mutlaka abdestli bir şekilde olmanız gerekiyor. Ve yemeğinize başlarken bir tane Fatiha, 3 tane de İhlas-ı Şerif'i okuyup o yemeği üfleyin. Veyahut da yemeğinizi yaparken aynen namaza hazırladığımız gibi abdest alacaksınız. Yemeği yapıp bitirinceye kadar sadece İhlas suresini okumanız yeterlidir. Peki bu size ne gibi şeyler kazandıracak? Siz bunu yaptığınız takdirde hem dua okurken, namaz kılarken bu size herhangi bir bıkkınlık vermeyecek. Odaklama problemi yaşamayacaksınız. Dualarınızı daha içten, daha samimi, daha aşkla, şevkle, muhabbetle güzel bir şekilde okumaya başlayacaksınız değerli kardeşlerim. Bir de yemeğinizi yemeden önce mutlaka ellerinizi yıkıyorsunuz. O şekilde de 3 tane, estağfurullah, bir Fatiha, 3 İhlas okuyorsunuz. O ihlasları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de bağışladığınız zaman aynı şekilde yine o aşkla, muhabbetle, şevkle dualarınızı okuyabilirsiniz ve yemek yerken her lokmayı çiğnediğinizde yutuncaya kadar Allahu Teala'nın Ya Nur ya da Ya Kayyum esmasını zikredip okuduğunuzda da aynı şekilde bütün ibadetlerinizi zevkle, aşkla, şevkle yapabilirsiniz. Değerli dostlarım, dediğim gibi Ya Cami esmasını 114 defa ya da 1000 defa uzun zamandır kendisinden haber anlamayan veyahut da kaybolan, sizi terk etmiş, gitmiş, sizden uzaklaşmış, soğumuş herhangi birinin bir an önce geri dönmesi için okuyabilirsiniz. İnşallah bu duaya devam ettiğiniz müddetçe amacınıza fazlasıyla yaklaşmış, ulaşmış olacaksınız. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Dua yaparken benim için de dua yapmayı ihmal etmeyin. Hoşçakalın.